Boğulur ben oraya gidene kadar. Geri gir bakayım. Heh, şimdi oldu. <laughs> Bir de evet diyor ya. Yap oğlum yap, eğlen. Sen de aşağıda eğlen. Kaan dediğim gibi 3-5 gün uğramazsan gözüme takılır zaten, en fazla moderatörlükten atarım. Geri geldiğinde ben buradayım müsait değilim demen yeterli yani. Ben öyle şeylere çok takılan birisiyim ama çabuk da şey yapan birisiyim. Ben şu an mesaideyim. Saat 10'dan sonra yayındaysan oynayacağım. Kapım açık, denk gelirsek neden olmasın. Discord'da yoksun. Abi zaten online oyun oynamıyorken ben Discord'a gitmiyorum ki. Geleyim mi Discord'da, konuşacaksın mı? Yayına bir selam vereceksin mi? Bir dakika Discord. Discord açık bile değil. Bilgisayarın gücünü çekmesin diye Discord'u kapalı tutuyorum zaten. Kafesleri ateş ederek hayvanı serbest bırakabilirsin. Fark edilme ve alarm verme demiş. Allah'a emanetsin. Sen de Allah'a emanetsin. Teşekkür ederim. Lak lak yapmaya geleyim de. Bir dakika abi o zaman. Ben senin için şöyle sese oturayım. Yayıncı modunu devre dışı bırakalım. Ha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Sendeki herkese selam olsun.
Efendim?
Senin chatine selam söyleyeyim hadi. Selam söyleyeyim dedin mi?
Ha. Tamam anladım. Şimdi anladım. Yanlış adamı vurdum. Arkasında adam varmış. Alarma basması.
Ses sıkıldı ya.
Efendim. Canımı sıkıldı. Ölüm kalım savaşı veriyorum. Hangi oyundasın?
Ben GTA'dayım ya. Şu görevleri yapayım dedim. Arabaları satayım. Canım sıkıldı.
Araba satmak çok para vermiyor ya.
Ben garajı temizlemek maksat.
Ha pardon, özür dilerim abi, sen zengin olandın ya. Özür dilerim, ben onu unutmuşum, pardon. Kusur ettik. Bugün de GTA'ya girdin.
Ya bir tane
Ben hep unutuyorum kimin nesi var kimin nesi yok. Affola.
o değil şeyi. Bir tane arabam vardı benim. Hacı Murat mıydı? Serçe miydi? Onu arıyorum.
Hacı Murat.
<laughs> Hacı Murat.
Gerçekten bir tane Rus buldum. Rus arabası buldum. Hacı Murat mıydı? Serçe mi öyle bir şey. Onunla geziyordum ben piyasada.
Bu adamı tutmayın. Karşısına da çıkmayın. Çarpar marpar benden demesi. Ya kasa içeride, ben gitmişim dışında arıyorum 2 saattir, dur. Selam. Emrah aleykümselam, teşekkür ederim mesajların için. Daha doğrusu Emrah abi, o fotoğraf abiye daha çok benziyor. Anket oylar DCH abime mi? Ne anket açtı acaba? Diğer yayıncılar mı Dark mı yazmıştır şimdi? DCH mi? En iyi yayıncı. RPA kimmiş be? Reklam yapıyor ya, Allah Allah. Oğlum başkasının ismini yazarak niye reklam yapıyorsun? <laughs> Mantıklı değil mi abi? Yayında şey yapmış. Ne denir ona? Hoş bulduk. Teşekkür ederim mesajın için. Buradan mesajın insanları durdurmak zor oluyor. İnşallah eğlenip daha çok mesaj atarsın. Anket oluşturmuş. Başka yayıncının ismini yazmış. Reklam sayayım mı abi? Şimdi buranın görevleri açıldı. Hemen hızlıca yapalım. İki tane wanted göreviymiş. Adamı bıçakla öldür. Uça uça gidelim, öldürüp çıkalım. Abi reklam yapıyorum, o da gelsin. Nasıl yani?
Ne gelsin?
Yayıncı gelecek herhalde buraya. Yayıncı niye gelsin oğlum buraya? Abi sen ekipten birisi geldi herhalde ya.
Geldi mi?
Seninle aynı çünkü başı. Kopyan mı var? Ne var? Yan hesabın mı?
Benim mi?
Evet evet.
Yo, senin yayındayken benim yayın açık şu an.
Yayına baksana. Emrah abimiz geldi ama başı senin aynı olduğu için tanıyor olabileceğini düşünüyorum.
Bakacağım bir saniye, şu anda yolda.
<laughs> Yoldayım. Hemen kaç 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 kaç.
Bu araba bayağı hızlıymış ya. Burada.
Abi ben de yayıncıyım. Bir şey diyeceğim. Diğer yayıncı sen değilsin değil mi?
Bana mı diyorsun?
Hayır hayır. Ömer demiş ki abi ben de yayıncıyım demiş. Ankete isim yapmış. Dedim diğer yayıncı sen misin? Ona soruyorum. Anlatabildim mi? Başka bir isim yazmış çünkü. Buraları ben geçen gün yaptım, o yüzden hızlandırıyorum. Abi YouTube'a bir sürü bölüm gitmemiş ya. Bir 30 tane mi 20 tane mi ne bölüm gitmemiş. Bu ara sahneleri baştan oynuyorum şu an.
Ben daha YouTube'a hiçbir şey çekmiyorum. Çekmeyeceğim şu anda.
Küstüm. <laughs> Küstüm, oynamıyorum.
Geyikleri toplayayım çünkü ben geyik fazla vurmamıştım. Lazım olur. Aha, bombacı bir zaten direkt atladı, ben buradayım. Geyik lazım diye. Komodo'dan bir tane daha lazımmış. Efendim? Abi ben az önce Far Cry 5'i bitirdim. Benim bilgisayarımda vardı, çalışıyor mu acaba?
Multisi var mı Far Cry 5'in? 4'ün, 3'ün, 2'nin, 1'in, 6'nın.
4'ün var. 3'ün yok. Yok diye biliyorum, yanlış olmasın.
Primal'ın.
Ama 4'ten sonrakilerin olması lazım abi. 6'da da var diye hatırlıyorum. Ama yine de emin olmak için bakmam lazım. Şimdi yalan yanlış konuşmayalım. 4'ten sonra var diye biliyorum ben. 5'te tuşunu muşunu hatırlamıyorum. Kontrol etmem lazım. Aynı şekilde 6'da da öyle. 4'te %100 var. 5-6 bakmam lazım.
Bir tane daha vardı Far Cry'ın da.
Primal.
Neydi onu hatırlayamadım. Yok, Primal değil, başka bir.
New Dawn.
Ha, New Dawn.
Onu sevmiyorum ben ya.
Niye? Gayet de güzel.
Seviye meselesi var ya onda. Hiç sevemedim o meseleyi. Silahın seviyesi düşükse kafasına roketle atsan <laughs> işlemiyor.
Vallahi ona dikkat etmedim ya. Oynamadım daha fazla. Yani az bir şey oynadım. Kapattım, bir daha girmedim.
Herhalde Wi-Fi git gel yaptı. Bir saniye bağlantıyı kesip bağlanayım. Ben bu çocuğun mesajlarına bakmayacağım, onu istiyor ya. Bakmıyorum ben. İnat değil mi?
Hak et. Emrah benimle aynıymış ha. Neredeyse.
Ben de sana o yüzden dedim, acaba tanıyor musun? Hani bu kadar mı denk gelir diyelim.
Vallahi.
Geçmişe saygı görevine gideyim yapayım. Ondan sonra diğer görevi yapayım. Geçmiş saygı görevinde de Japon askerlerin künyelerini falan topluyorduk.
Emrah bir ses ver.
Hi.
Emrah gitmiş olabilir. 35 kişi var.
Selling? Selling what?
Yo, duruyordu en son baktığımda.
Burada mıymış? Ha, buradaymış. Arkadaşlar mesaj atın. Ben kendime konuşuyorum.
Yeah, do that.
Deliyim. Size deli olun, ben de konuşun.
What do you get out of it?
Abi ben de mesaj yazmam.
For a fee.
Ne yapayım oğlum, abuk sabuk şeyler yazıyorsun. Gelmişsin yazmışsın, yayından sonra Far Cry 0000.5'i bitireceğim.
Fair enough. I'll let you know if I find anything. You want D. Jason Brody's help.
Şimdi ben bunu niye okuyayım ki? Bana bir sebep söyle.
Sen şimdi bu dediğinden ne anladın mesela? Kızınca kızdı diyorlar abi bana. Sonra suçlu ben oluyorum.
Bak sırf hani şey olma diye muhabbete geldim bak. Sesli muhabbete. Sessiz de değil.
Gel abi gel, benim her türlü şey olma diye mi? Ayıptır.
Yayını sabote edeyim diye geldim.
Ha onun içinse gel kapıma çık. Hatta link atayım daha hızlı gel. Abi ben de mesaj yazmam diye beni tehdit ediyor. Oğlum ben tek başıma 8 saat yayın yapmış insanım. Beni mi tehdit ediyorsun? Ha, tamam hadi yazacağım. Kıramadım. Yaz yaz. Oyunun adı ne? Far Cry 3 oynuyorum. Aşağıda yazıyor yayına girdiğin zaman. Gene de ben de mesaj olarak yazayım. Belki görmemişsindir. Şimdi 6x alıp şunları toplayalım, geçip gidelim. Aşağıya atlayacağız büyük ihtimal. Yolun sonundakiydi. Tamam. Bunu hatırlıyorum. Al oğlum. Heh.
One tag.
Bu arada Deli Reis, YouTube'a bir şey söylemek ister misin? Sesin kayıt oluyor ve ben bunları paylaşacağım. Her ne kadar izlenmiyorsa da belki bir 80-90 sene sonra izlenir. Bu oyunun adı nedir demiş Mehmet Hamza Tekerlek. Far Cry 3 oynuyorum. Aşağıda ismi yazıyor. Abi zekice espri yapayım mı? Dene. Az önce ismini yazdım. Büyük ihtimal mesajı görüyorsundur. Bakayım mesaj gitmiş mi? Bilgisayardan kontrol edeyim. Oyunun ismi gitmemiş bu arada. Telefondan. Yo, gitmiş. Ben kendi mesajımı bilgisayardan görmüyorum. Bilgisayardan yazdığımda telefondan görmüyorum. Çünkü aynı hesap bağlı.
Second tag.
İkinciyi de aldım. Üçüncüyü de alıp adamın yanına geri döneceğiz. Aman lütfen soğuk espri olmasın. Bir süredir soğuk espriye doydum.
Last tag.
Benim için mesaj atman yeterli. Bu arada gizli misafir. Seni gördüm. Arada yakaladım. Suçu.
<laughs> We are done, man.
<laughs> Bence suçu.
You are a machine. You gave us enough to keep us busy for a year.
Fatma Gül'ün suçunu meselesi var ya. Tamam, bu görevi yaptık.
Şaka maka ben.
Nasıl öldüm ben onu da anlamadım. Öldüm.
Hangi oyunda? GTA'da mı?
He, gemiye daldıydım. Tam şu şey kastırıyor yalnız sanki az ya. Online.
Discord kastırıyor olabilir abi, bak demedi deme.
Wait and see. We will be safe again.
Bastırsın bakalım ya.
En fazla atar, bir şey olmaz. Ya da yanar duman atar. Bir şeyler olur yani. Takıldığın şeye bak.
Kim yanacak?
Bilgisayarım.
Bilgisayar mı?
Ha.
Yok lan bir şey olmaz bilgisayarıma ya.
Benimki 90 85 derece şu an. Ama 98'de gördüm yani.
Vallahi benimki buz gibi.
Seninki masaüstü mü?
Hayır, Acer.
Bilemem. Benimkinin ortası şu an yanıyor. Abi seninki nasıl buz gibi ya? Altta şey mi var? Video çekimi.
Yok alttakini çalıştırmıyor.
Feride'nin en sevdiği kim video çekimi? Bunu anlamadım açıkçası. Ne dedin abi?
Cold beer. Yeah.
Dediğin gelmiyor, haberin olsun. Şimdi kaç puan yapmak lazımmış? 325. En az 325 puan. Verilen silahla öldürebildiğin kadar düşman öldür. Bu görevde bıçak atma olsaydı iyi olurdu.